Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Ben Alper, kamera düştü. Niye bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte yeni tabletim versus eski tabletim burada. Eski tabletim de burada. Şimdi arkadaşlar bir, birkaç test uygulayacağız. Mesela bir tane oyun yükleyeceğiz. Hangisi daha hızlı indiriyor? Bir tane uygulamaya gireceğiz. Ee, öyle. Ama bir saniyecik izin istiyorum sizden. Tamamdır arkadaşlar. Ee, hemen hem buradan e, bir saniye ama şunları bir kapatırsak daha iyi olacaktır. Ee, hemen şuradan eski tabletimden her şeyi ayarlıyorum. İlk önce Play Store'a girişi şey yapacağız arkadaşlar. Buradan üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi öbür tabletim daha iyi. Ee, yani bu yeni tabletim, çektiğim tabletim daha iyi bir giriş yaptı. Şu anda düşük bir, şuradan bir şey bulayım. Ne bulabilirim? Red Ball dört diyelim. Ee, hemen Red Ball yazayım. Red Ball dört tamamdır. Ee, burada hemen şuradan da Red Ball dört yazıyorum. Ee, Red Ball yazdım buradan da dört. O da burada. Arkadaşlar bu arada e, megabyte farkı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu da elli bir megabyte. Sizde ters gözüküyor büyük ihtimal. Ama burada altmış yedi megabyte. İkisine de yükleye bastım. Kabul et dedim. Ve ikisi de indiriliyor. Bakın bu daha yüzde dört indi. O yüzde altmış beşte. İkisini de internete aynı şekilde çekiyor arkadaşlar. Ee, bir sıkıntı çıkarsa e, videoyu durdurup tekrar devam edeceğiz. Bu yüzde elli yedi, yüzde altmış dörde çıktı. Yüklenme kısmına geçti yeni tabletim. Yeni tabletim bu arada bir sıfır önde. Evet, Red Ball dört orada indi. Burada yüzde doksan dörtte. Şuradan buradan çıkalım. Şuradan Red Ball dördü bulalım. Bulduk. Bu da yükleniyor. Geçti. Şuradan göstereyim. Işık vuruyorsa özür dilerim. Ha, şöyle gösterebilirim. Tabii ki de çok geç indi.
Hala inmedi yani. Ama şarj konusundan e, bu tablet daha iyi gidiyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bu tablet daha iyi gidiyor. Mesela bak bunu gece şarja taktım. Bu ama bunu, bunu takmadım. Yeni tabletimi takmadım. E, yüzde altmış sekiz miydi yok? Ya yüzde altmış sekiz ya da elli beşti. Oradan iyi dayandı. Arkadaşlar buradan da Red Ball dördü buldum. üç, iki, bir. İkisinde de aynı anda bastım. O hala takılı kaldı. Öbür oyun girdi. Bu da şimdi girdi arkadaşlar. Tabii ki de sesi kısalım. Sesleri kıstık. Orada Google Play. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şuradan gelelim. on yapalım. Gelelim. Takılıyor bu arkadaşlar. Aşağıdaki e, bu tableti yapmaya çalışıyorum şu anda. Testimiz şu anda bu Huawei arkadaşlar çektiğim. Bu da Alcatel. üç. Bir dakika şöyle yapalım. üç, iki, bir. İkisinde de aynı anda bastım. İkisi de aynı anda. Ha bu birazcık önde arkadaşlar. Evet bu birazcık önde. Topları kare yapmış. Dünyayı da kare yapacak diye endişeleniyorlar. Ve durdurmaya çalışıyor karakterimiz. Arkadaşlar ben buradan da bir bölümü kırk sekiz geçe başladım. Burada donmalar olur mu diye şey yapıyorum. kırk sekiz geçe. Hemen. Şuradan seni geçemedik. Şimdi geçeceğimi umuyorum. İnşallah ama karakter şeyleri tabii iki tablette birden olursa. Ya reklam çıkıyor arkadaşlar. Reklam tabii ki de çıkıyor. Şimdi buna bakıyorum. Bunda donmalar olacak mı? beş yirmi beşte başladım. Tabii ki de bu dondu şu anda. Geri geldi. Müzik devam ediyor ama dondu arkadaşlar. Olmadı. Bir saniye. Şuradan tekrar aynı taktiği yapıyorum.
Arkadaşlar bu Alcatel'de donma olayı çok olduğu için birazcık daha geç. Ee, bunda da tabi aynı reklam çıktı. Tabi aynı şeyden yaptığımız için. Bu da ikinci seviyede. Hemen çıkıp buradan. Ee, bu arada çıkamıyorum. Niye? Heh, yukarıdan şey yapmam gerekiyormuş. Unutmuşum. Hemen e, bir saniye şuradan da YouTube'u hemen açalım ya. YouTube'a giriş. Üstteki tablet. Hala bu arada. Hala burada. Hala. Şimdi geldi. Tamamdır. Şuradan hemen kendi kanalıma giriyorum. Hala şey kanalınız dedim. Ve kaç saniye sonra arkadaşlar. Ve YouTube'dan attı. Mesela bunda şey yapabilecek miyim? Bu arada arkadaşlar emeğe saygı olarak like ve abone olursanız çok sevinirim. Bir de zile basarsanız, pasarsanız, zile basarsanız hemen haberdar olup videoya gelebilirsiniz. Hemen grup bir iki üçe ya da yüz yirmi üçe hemen ikisi de aynı anda üç, iki, bir. Hangisi videoyu daha erken? Bu kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar e, farklı bir kulaklığa geçtim arkadaşlar. Normalde kulaklık takmıyordum.
Arkadaşlar yani bu şeyin
Ses iyi ya da kötü gelirse özür dilerim.
alttaki tabletin en yüksek çözünürlüğü
Yorumlara yazın ya da koyabilirsem e, sağ yukarıya i işareti koyacağım. Oradan da
hemen en, en yüksek yüz yirmi p.
izleyebilirsiniz. Ama eğer
Alttaki Alcatel'de bunda otomatik yüz yirmi p. Bunda bin seksen p altmış F P S.
zaten şu, şu anda alt yazıları görüyorsunuz. Buraya arkadaşlar şey gelmişti. Bu temizlikçinin.
Neyse arkadaşlar. Video beğensiz beğenmeyi, beğenmesiz beğenmemeyi ve ve e, Huawei mi daha olduğu yoksa Alcatel'in daha iyi mi olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yaz, yazmanızı bekliyorum. Kendinize iyi davranın. Bay bay.